Ama geleceğini de görebiliyorum tombul savaşçı. Görmene izin veririm ama bir bedeli var.
Fiyatını söyle cüce troll.
Neredeyse her şeyi biliyorum. Bunun dışında LOL ne demek mesajlarda gelip duruyor ve kendim de kullanmak istiyorum ama ne demek bilmiyorum.
Ee, anlamı şey, e, sevgiler saygılar.
Aa, teşekkür ederim. Sevgili karanlık sanatları ustası. Anneniz için taziyelerimi sunarım L O L. Şimdi önümde diz çök. Elmore'un işsiz kahramanlarından birçoğu süpermarkete gidip asla geri dönmediler.
Bunun anlamı...
Evet, hepsi orada işe alındılar.
Ben kolay korkmam goblin kafalı. Çünkü ben kesinlikle çalıştırılamam.
O halde yolculuğunda kutsal ruh seninle olsun, sahte yok edici. Ha? Ha, karanlık sanatlar ustasında. Ha, olamaz.
Geçmek istiyorsan seni tutan kapıları önce altınla doldurmalısın kucağımı.
Ne?
Biz bu gördüğün gişelerin trolleriyiz. Geçmek için para vermezsen dişini çekeriz.
Hala anlamıyorum. Dilimizi konuşur musun?
Ah, geçiş için yirmi beş sent.
Ne? Sizi otoyol haydutlara.
Teknik olarak hükümetin hizmetindeyiz ama aslında öyleyiz.
O zaman gazabıma uğrayacaksın.
Elim! Aa, gözüm!
Hadi Kartex gidelim. Ah, gişe cezası makbuzları. Ah! Ah! Kandırdık.
Savaşçımız krallıktaki yolculuğuna devam etti. Araba felaketi vadisinde hantal şekilde otururken neredeyse bileğini kırıyordu. Arabalı restoranın ölümcül çekiciliğinden kaçmak için uzun süre uğraştı. Orada en büyük düşmanınız kendinizsinizdir. Sonunda herkesi dehşete düşüren asfalt bataklığına ulaştı.
Hayır, bu yoldan devam edemeyiz. Kartex, geri dönmeliyiz. Ama en azından o dengesiz ağaç düşüp yolumuzu tıkayarak gerilimi daha fazla yükseltmedi. Aa, olamaz. Dengesiz ağaç düşüp yolumuzu tıkayarak gerilimi iyice yükseltti. Ne dedin Kartex? Bariz şeyleri söylemeyi bırakayım mı? Ne dedin Kartex? Bir çözüm daha mı var? Aha, Kartex, hayır!
Kıpıldama. Bir, bir çözüm bulacağım. Ne dedin Kartex? Şu tahtayı mı kullanayım? Aa, tabii tabii. Kartex, terbiyeli konuş. Aa, şey, tekerin altına mı koy demiştin? Ha, doğru. Kartex, hayır. Elveda demek istemiyorum. Ben de, ben de seni seviyorum. Ben de, ben de, ben de seni seviyorum. Hayır.
Savaşçımız yolculuğuna tek başına devam etti. Gideceği yere ulaşması için yüz metre daha yol alması gerekiyordu. Süpermarkete. Ama orada özel hiçbir şey yoktu.
Ah, ah, eh, eh, Larry, mayonez hangi reyonda?
Gitti. Hepsi gitti.
Abartma Larry. Üçte biri falan daha yanmamış. Ne oldu?
Canavar kuponların gücünü keşfetti. Hiç acele etmeden onları biriktirdi. Sonra alışverişiyle bizi yok etti. Gördüğü her şeyi satın alarak arkasında sadece bir enkaz bıraktı.
Tıpkı büyücünün kehaneti gibi. Bu bahsettiğin canavar nerede söyle bakalım.
Onunla dövüşmeyi düşünmüyorsun ya.
Görevim sadece bir kavanoz mayonez almak, canavarı öldürmek değil. Sen evinde hamburgeri neyle yersin bilmiyorum. Kaçık.